Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere salatalık turşusu, kaynamış suyla salatalık turşusu tarifim var. Salatalıkları öncelikle yıkayalım, temizleyelim. Uçlarını keselim ve bıçakla salatalıklara bir iki yerinden delelim. Temizlediğimiz ve bıçakla delikler attığımız salatalıkları kavanoza yerleştireceğiz şimdi. Bunun için öncelikle en altına bir tutam sarımsak ilave ediyoruz ve salatalıkları kavanoza yerleştiriyoruz dizerek. Evet, şimdi bütün salatalıklarımızı hazırladık.
Salatalıkları yerleştiriyoruz.
E, kavanozlarımıza yerleştirdik. beş kavanoz çıktı. Bunun için hmm, kavanozlarımıza birer tatlı kaşığı kaya tuzu, hepsine birer tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ediyoruz. Turşuları mutlaka kaya tuzuyla yapın. Daha güzel olur. Birer tatlı kaşığı şeker, hepsine birer tatlı kaşığı şeker ilave ediyoruz. Kavanozumuzun birisi biraz daha büyüktü. Ona da bir buçuk tatlı kaşığı ilave ediyoruz. Şimdi e, turşularımız biraz da sirkeleri de birer çay bardağı sirke ilave ediyoruz. Her kavanoza bir çay bardağı sirke. İster üzüm sirkesi, ister elma sirkesi kullanabilirsiniz. Büyük kavanoza bir çay bardağı, bir de yarım çay bardağı daha ilave ediyoruz üstüne. Şimdi bir de limon tuzu. Şöyle üç dört tane, üç dört tane limon tuzu ilave edelim bütün turşularımıza. Ve son olarak üzerine çaydanlıkta kaynattığımız sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Bu turşular sıcak suyla kütür kütür turşular olacak.
Bu şekilde sıcak suyla yapılan turşular çıtır çıtır oluyor. Eğer açmazsanız kavanozları iki sene bile dayanabiliyor. Hiç erimeden çıtır çıtır çıtırlığını muhafaza ederek iki sene bile saklayabilirsiniz. Tabii bu arada biz kavanozların kapaklarını kaynatıyoruz. Kaynamış kapakla kapattığımız takdirde daha güzel tutar. Şimdi kavanozların havasını aldırıyoruz. Bir bıçak yardımıyla hava kalmışsa onların da çıkmasını sağlıyoruz. Bütün kavanozları bu şekilde havalarını çıkaralım.
Şimdi kaynattığımız
Kapakları sıcaklığıyla alıp hemen kapatıyoruz. Sıkıca kapattıktan sonra temiz bir mutfak havlusunun üzerine ters bırakıyoruz. Ve bu şekilde kavanozlarımızı sabaha kadar bekletiyoruz. Yani bir gece burada bu şekilde bekletiyoruz. Ertesi günü kaldırıp kilerimize koyabiliriz. Bütün turşularımızı hazırladık. Kapaklarını sıkıca kapattık ve bu şekilde bir gece bekleteceğiz. Ertesi günü de kaldırıp istediğiniz şekilde ister buzdolabında ister serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. İsterseniz de bir hafta sonra bunlar olmuş olur zaten. İsterseniz de hemen tüketebilirsiniz. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun. Eğer şu ana kadar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve <laughs> üstünü tabii bu şekilde kapatmamız gerekiyor. Ve like atmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.